Gölveren Köyü.
He, ora Gölveren.
Asıl
Ardahan'ın yolu da o da Ardahan.
Asıl bizim memleket köy, vatan bu işte.
vatan burası.
Buradan gitmeyiz biz.
Yani dedenler mi baban mı?
Tabii dedem, dedem buradan gitme işte. Dedem buradan git.
Hmm. Deden Mamaş'a yerleşiyor daha sonra.
He, dedem Mamaş'a yerleşiyor.
Yani Kırçiçeği'ne.
He. Anam Terekeme'dir, baba tarafım Kürttür.
Baba tarafın Kürt mü senin?
Tabii baba tarafım Kürttür.
Yerli değil yani.
He.
Anası yerli.
Anası yerli.
He.
Ha.
He.
Ben babaannelerine.
Anne, anam Terekeme'dir. Da sizden de anam Terekeme'dir.
Ha evet evet bizden. Baban Kürtçe biliyor muydu?
Yok yok.
Yo, babam da Kürtçe bilmiyor.
Onlar orada olup büyüdü.
Ee,
Kaynanamın babası.
evet.
He.
Gölveren Köyü.
Evler çıktı mı aileden?
He?
Evler çıktı.
Çıktı. Evet, yola geldik.
Ağır git, şuşa gelen ağır git biraz buraya yolu git. Yaparlar, yaparlar.
Yaparlar herhalde.
Burayı da yapar, susuz yapar.
Susuz Belediyesi hangi partinin?
AK Parti'nin.
Ha.
Alo. Ver. Ha, buyur efendim. Kaç lira fatura ki? Ha, tamam. Ha.
Ama biri yanımdaysa ben kendim kullanmıyorum, ona kullandırıyorum.
<laughs>
Çünkü ben çekim yapıyorum daha çok böyle. Çok güzel yapmışlar yolu ama. Müthiş.
Dayı sen e, Arap ülkesinde mi çok varlığın?
Yo, ben Arapçayı literatür yani şeyde öğrendim.
Dil olarak yabancı dil hangisini biliyorsun dayı?
Özel kursu. İngilizce, Arapça, Farsça, İbranice, çok az Kürtçe biliyorum. Dört tane dil biliyorum yani. Üç dilde çok iyiyim.